Merhaba, çok anlamsız bir yerde <laughs> duruyorsunuz. Çok korkuyorum şu an bir şey olacak diye ama ufak bir şeyden bahsetmeye karar verdim. Şu an hava çok güzel. Uzun süreden sonra böyle havaların düzelmesi bana çok iyi geldi. Çok yorgunum bu arada. Bütün haftanın yorgunluğu var üzerimde. Ama size aldığım bir şey göstermek istiyorum. Ee, benim bahsetmiş miydim size hatırlamıyorum. Örgü örmeye devam etmek istiyorum. İşte sezon bitmeden falan demişimdir diye düşünüyorum. Demediysem de öyle. Örgü örmeyi çok seviyorum. Yani uzun süredir tığ ile bir şeyler yapıyorum, hatta örgü de örmüyorum. Ama bir süredir de böyle kendime bir atkı daha örmek istiyordum. Şu an sadece kendime ördüğüm bir tane atkım var. Aslında iki tane var teorik olarak ama ilki böyle bir dönüştürdüğüm bir şey. O yüzden çok da kullanmıyorum ve böyle hani bilinçli bir şekilde kendime örmediğim bir şeydi. BİM'e de gördünüz mü bilmiyorum. Üçlü böyle ip setleri geldi. Ben de içlerinden gerçekten inanılmaz tatlı olan bu rengi seçtim. Şu an orada daha e, pudra, daha açık ve böyle kremsi duruyor. Gerçek hayatta bayağı pembe, bebe pembesi gibi bir şey. Şöyle gösterebilirim. Çevirirsiniz, siz görürsünüz, anlarsınız. Üç tane, muhtemelen üç tanesi fazla gelecek bu arada. Ben iki tanesini kullanacağım. Ama elimde fazladan bir ip olmasının hiçbir zararı olmadığı için de öyle durabilir. Bu arada normalde ben sadece ters örgü örebiliyorum. Ama bunda yapmayı planladığım şey e, şey yapmak. Haroşa mı deniyor ona? Hani böyle nasıl duruyor ya? İlginç duruyor. Hani örnek bulursam şuraya bir yere koyayım. E, o şekilde örmek istiyorum bunu. Böyle şekilli örmek istiyorum. Böyle. Çok heyecanlıyım bunları öreceğim için. Ören Bayan'ın bu arada. Atlas e, boyutu. Hatta şöyle oldu. Ben kendi evimin çok yakınındaki BİM'e gittiğimde e, bulamadım Atlas'ın bu rengini. E, şey buldum. Başka bir renk buldum. Ne buldum? Evet, Atlas'ın sadece bordosu vardı. E, bizim oradaki BİM'de. Ama böyle dolaşırken başka bir BİM'e daha gireyim dedim ve bu BİM'de bu renk de vardı. Bu renkte Atlas vardı. Evet. Aldım sonra ben de görünce. Çünkü çok uygun. Ben genelde tuhafiyeden alıyorum iplerimi ve onlar şey oluyor. Hani bayağı pahalandılar. Bir topu böyle elli beş liraya kadar çıktı yani. Öyle olunca da yaptığım projeler bayağı pahalıya geliyor. Şu an arkaya odaklamak istiyorum. Odaklanacak mı acaba? Gökyüzü çok güzel gözüküyor. <laughs> Bu kadar. Ee, bu çok doğal bir kesit oldu. Bilmiyorum ekliyor muyum, eklemiyor muyum. Çünkü çok çok çirkin gözüküyorum bence. Aşırı yorgunum çünkü. Biraz şimdi kitap okuyacağım. Arkadaşımı bekliyorum.
Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik bay bay. Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün aslında evdeydim ve hiçbir şey yapmadım. <laughs> Düşündüm ki bugünü böyle biraz daha verimli hale getirmek için ne yapabilirim? Ee, Ramazan'ın şu an sanırım beşinci günü ya da altıncı günü. beşinci günü diye tahmin ediyorum. Ben e, maalesef ilk haftasını tutamıyor durumdayım şu an. Ancak bu hazırlık yapmam için bir engel değil. Önümüzdeki hafta için çok heyecanlıyım ve böyle e, o Ramazan hissini kaybettik diyoruz ya hep. Yani geri getirmek de bizim elimizde değil mi diye düşünüyorum. O yüzden en azından ev ortamımızda böyle bir Ramazan geldi ibareleri koymak bence güzel olur. Biz bunu daha öncesinde hiç yapmadık evimizde. Ve bunu getiren kişi ben olmak da çok istedim. O yüzden şimdi dışarı çıkacağım. Biraz çıktı alacağım. Aşağıya linklerini eklerim. Çünkü ücretsiz bu bir çıktılar. Ücretsiz çıktı. <laughs> Ücretsiz çıktı. Evet. Muslim Walk diye bir marka var, biliyor musunuz bilmiyorum. Onların böyle hoş geldin Ramazan için çıkartabileceğiniz şeyleri var. Gidip onları çıkartacağım. Onun haricinde bir şey yapacak mıyım bilmiyorum. Belki bir kahve içip dönerim diye düşünmüştüm ama saat de çok erken değil ama hava çok güzel bugün. O yüzden böyle bunu değerlendirmek ve aynı zamanda birkaç gündür evdeyim ve kendime böyle eve tıkılmanın getirdiği o bunalmışlığı bilirsiniz. Böyle fazla evde durduğum için ve sanki böyle bir şey yapmıyormuşum, halbuki yapıyor olsam da bana çok iyi gelmedi. O yüzden biraz dışarı çıkacağım. Sizleri de götüreceğim.